Herkese merhaba, Ceren'le Sağlık'a hoş geldiniz. Bugünkü video benim çok ilgimi çeken bir konuyla ilgili yapmak istedim. Biliyorsunuz dünyadaki obezite oranları her geçen gün artıyor. Bu durumun en büyük sebebinin gıda endüstrisinin değişmesi ve fiziksel aktivitenin azalması olduğu düşünülüyor. Ülkelerin obezite oranını sıralayan bir çalışmaya baktığımızda Amerika'nın bu sıralamada birinci sırada yer aldığını, Türkiye'nin de altıncı sırada yer aldığını görüyoruz. Bizden daha kötü durumda olan ülkeler olsa da altıncı sıra aslında gayet yüksek bir sıralama. Yani Türk mutfağı ne kadar çeşitli ve sağlıklı da olsa ve doğru yaptığımız şeyler olsa da hala bizden daha iyi durumda olan ülkelerden öğreneceğimiz şeyler var. Peki o kadar ülke varken neden bugünün konusu için Japonya'yı seçtim? Öncelikle Japonya yüzde dört nokta iki olan obezite oranıyla dünyada obezite oranı en düşük olan ülkelerden biri. Ayrıca uzun ömürlü olmalarıyla bilinen altı mavi bölgeden birine ev sahipliği yapıyor. Sizden herhangi bir yerin ortalama yaşını tahmin etmenizi istediğimde bana yetmiş yetmiş beş gibi bir sayı söyleyebilirsiniz. Dünyanın geri kalanı için bu tahmin doğru olsa da Okinawa'nın ortalama yaşam süresi seksen beş yılla birçok ülkeyi arkada bırakıyor. Yani yaşam tarzlarının Japonları pozitif bir şekilde etkilediğini rahatça söyleyebiliriz. Bugün Japonların bu kadar sağlıklı olmasını sağlayan alışkanlıklarının neler olduğunu ve bu alışkanlıkları kendi hayatımıza nasıl adapte edebileceğimizi göreceğiz. Japonların bence en ilgi çekici ve en kolay uygulanabilir sağlıklı alışkanlıkları porsiyon kontrolü. Tipik bir Japon sofrasında genel olarak pilav, miso çorbası, ana yemek ve bizdeki mezeleri andıran tamamlayıcı yiyecekler bulunuyor. Bu sofraya baktığımızda ilk gözümüze çarpan şey bütün yemeklerin küçük tabaklarda servis edilmesi. Küçük tabaklar kullanmak gündelik hayatta da porsiyon kontrolü için iyi bir yöntem. Japonların devamlı olarak bu tarz bir sofrada yediklerini düşünürsek obezite oranlarının düşük olması aslında o kadar da şaşırtıcı değil. Bu sofraların başka bir özelliği de çeşitlilik. Pilav, miso çorbası ve ana yemek gibi besin değeri yüksek yiyeceklerin yanında küçük porsiyonlarda tamamlayıcı yiyecekler tüketiyorlar. Tek bir yemekten büyük bir porsiyon yemek yerine çeşit çeşit yiyeceklerden küçük porsiyonlarda tüketmek hem porsiyon kontrolünü sağlar hem de ihtiyacımız olan besin çeşitliliğini alma konusunda bize bir avantaj sağlar. Sofralarında yer verdikleri yiyecekleri tek tek inceleyecek olursak ilk olarak miso çorbası, yosun, tofu, fermente soya fasulyesi gibi son derece besleyici yiyecekler içeriyor. Ana yemeklerini ise balık, deniz ürünleri, tofu gibi son derece protein zengin yiyecekler oluşturuyor. Bir de bu yemeklerin yanında bizdeki mezelere benzeyen tamamlayıcı yiyecekler tüketiyorlar. Bunların ne olduğuna baktığımızda da buharda pişirilmiş, haşlanmış, fermente edilmiş sebzeler görüyoruz. Öğünlerin genelinde ihtiyacınız olan sebze, et ve tahıl grupları bulunuyor. Asya ülkelerinde pirinç tüketimi çok yaygın olsa da Japonların pilavla tüketmeyi tercih ettikleri sebzeler ve et ürünleri glisemik indeksi yüksek bir yiyecek olan pilavın kan şekeri üzerindeki etkisini azaltıyor. Ayrıca Japonların öğün aralarında atıştırma, ara öğün yapma gibi alışkanlıkların olmadığını da söyleyebiliriz. Aslında baktığımızda ara öğün yapmak her zaman kötü bir uygulama olmayabilir. Mesela akşam yemeğinden önce yaptığınız bir ara öğün yemek vakti geldiğinde gereğinden fazla yiyip hazımsızlık yaşamanızı önleyebilir. Ama şu an batılı ülkelerde gördüğümüz gibi ara öğünlerinde sık sık ve besleyici olmayan yiyecekler tüketmek kilo alımına sebep olabiliyor. İkinci sağlıklı alışkanlıkları yüzde seksen doyunca yemeği bırakmaları.
Hatta bu uygulamaları ile ilgili bir deyimleri bile var. Çocuklarına da küçük yaşlardan beri bu alışkanlığı kazandırmaya çalışıyorlar. Siz belki çocukken tabağını bitirmeden sofradan kalkamazsın kuralıyla büyümüş olabilirsiniz ama bence hiçbir zaman eski alışkanlıkları kırıp yenilerini edinmek için geç değil. Yemeği yavaşça, iyice çiğneyerek yemenin sağlıklı bir uygulama olduğunu duymuşsunuzdur. Yeme hızını yavaşlatmanın bedensel olarak da sindirimi kolaylaştırmak, kilo kontrolü sağlamak ve kan şekerini kontrol altında tutmak gibi faydaları bulunuyor. Yani Japonlardan örnek alabileceğimiz başka bir yaklaşım da yavaş yemek, doymadan kalkmak. üç numara balık ve deniz ürünleri tüketmek. Öncelikle klasik bir Japon diyetinin protein kaynağını minimal işlem görmüş hayvansal gıdalar oluşturuyor. Japonya birçok adadan oluşan bir adalar ülkesi olduğu için de balık ve deniz ürünleri beslenmelerinde önemli bir yer tutuyor. Araştırmaya göre Japon bir birey haftada iki üç porsiyon balık ve deniz ürünleri tüketiyor. Ekonomik ve coğrafi şartlardan dolayı tahmin edebileceğiniz gibi bizim hayvansal protein tüketimimiz olması gereken düzeyde değil. Yine de bu maddeyi kendimize uyarlamak için daha ekonomik protein kaynaklarına yönelebiliriz ve haftada bir iki kere en az balık tüketmeye çalışabiliriz. Balık ve deniz ürünleri omega üç yağ asitleri, protein ve daha birçok besin ögesi yönünden zengin olduğu için diyeti olan kişiler bunları tüketmeye dikkat edebilir. Başka bir sağlıklı alışkanlıkları da yeşil çay ve matcha tüketmeleri. Asya ülkelerinde bu çayların tüketimi o kadar popüler ki içecek olmayan ürünlerde bile bu içeriklerin kullanıldığını görebiliyoruz. Bu içecekler bizim kültürümüzde sıkça tüketilen siyah çayla kıyasladığımızda aslında iki içecek de aynı bitkiden elde edilmesine rağmen besin değeri açısından bazı farklılıklar görüyoruz. Öncelikle yeşil çayın da siyah çayın da sağlık açısından çok önemli faydaları bulunuyor. Ama yeşil çayın antioksidan çeşitliliği ve miktarı siyah çaydan daha yüksek. Japonların değinmek istediğim son sağlıklı alışkanlığı da düşük şeker tüketimi. Daha önce de bahsettiğimiz gibi ara öğün yapmak kültürlerinde çok yaygın olan bir uygulama değil. Bu durumda da doğal olarak tatlı atıştırmalıkları ve diğer abur cuburları tükettikleri bir ortam bulunmuyor. Tatlı isteklerini gidermek için de taze meyveleri tercih ediyorlar. Hazır tatlılar birçok hastalığa neden olabilen şeker ve diğer katkı maddeleri içerirken meyvelerin hem şeker oranı daha düşük hem de kan şekerinin hızlı bir şekilde yükselmesini engelleyen lif ve diğer besin ögeleri bulunduruyorlar. Videonun bu kısmında Japonların sağlıklı alışkanlıklarından bahsetmişken beslenme dışı alışkanlıklarından da bahsetmeden olmaz diye düşündüm. O yüzden gelin Japonların fiziksel aktiviteye ne kadar önem verdiğini konuşalım. Öncelikle yürüyüş yapma alışkanlıkları çok yaygın. Çin, Japonya gibi gelişmiş Asya ülkelerinde toplu taşımanın ne kadar ileride olduğunu duymuşsunuzdur. İşe, okula giderken toplu taşımayı kullanmak ne kadar yaygınsa bu toplu taşımalar arasında yürümek, merdivenleri kullanmak, hatta varılacak noktayı sadece yürüyerek gitmek de bir o kadar yaygın. Yürüyüş yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığa katkı sağlar. Kalp sağlığını korumak, kasları güçlendirmek, kilo kontrolüne yardımcı olmak bu faydalardan sadece birkaçı. Belki de son derece çalışkan ve üretken olan Japon milletinin sırrı fiziksel aktivitenin zihni boşaltmak, stresi azaltmak gibi özelliklerinden faydalanmak olabilir. Şehirlerin bazı çevresi özelliklerine baktığımızda da ne kadar modern ve gelişmiş olsalar da İnsanların vakit geçirebileceği, rahatlayabileceği park ve bahçeler bolca bulunuyor. Eğer siz de spor salonu gibi kapalı alanlardan hoşlanmıyorsanız kendi şehrinizde doğayla iç içe olabileceğiniz yerlerde egzersiz yapmayı tercih edebilirsiniz. Japonların eğitim ve sıkı çalışmayı ne kadar ciddiye aldığını duymuşsunuzdur. Bu durumun doğal bir sonucu olarak da okullardaki beden eğitimi dersleri boş geçirilmesi gereken zamanlar olarak görülmüyor. Örneğin okullarda Undokai denilen spor etkinlikleri düzenleniyor. Tüm öğrencilerin, velilerin ve öğretmenlerin katıldığı bu etkinlikte Japonlar keyifli vakit geçirirken erken yaşlarda egzersiz alışkanlığı kazanıyor. Siz de bunun gibi sevdiğiniz bir fiziksel aktivite türü bulup bunu rutininize dahil ederseniz hem fiziksel sağlığınızı geliştirirken hem de iyi vakit geçirebilirsiniz. Peki bu Japonlar sağlık konusunda her şeyi doğru mu yapıyorlar? Tabii ki hayır. Bu video için araştırma yaparken Japonların da kendilerini geliştirebileceği birkaç alan buldum ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Bahsetmek istediğim ilk hata bence hepinizin de tahmin edebileceği gibi iş ve kişisel yaşam dengesinin olmaması. Çalışkanlıkları ve disiplinleri ne kadar bütün dünyanın hayranlık duyduğu bir şey olsa da maalesef zihinsel sağlıkları da bu durumdan etkileniyor. Resmi çalışma saatleri haftada kırk saatten günde sekiz saat olsa da kültürel nedenlerden dolayı bu çalışma saatleri günde on on iki saati bulabiliyor. Ve maalesef bu kültürde de fazla mesai yapmak ve işten geç saatlerde ayrılmak bir norm olarak görülüyor. Japonların denk geldiğim başka bir hatası da beslenme konusunda. Belki bu kadar sağlıklı bir millet beslenme konusunda neyi yanlış yapıyor olabilir diye düşünebilirsiniz. Ama Japonya'nın tuz tüketimi konusunda dünyada ileri gelen ülkelerden olduğunu biliyor muydunuz? Açıkçası bu durum beni pek şaşırtmadı çünkü geleneksel olarak tuzlu yiyeceklerin tüketimi Asya ülkelerinde bir hayli yaygın. Japon mutfağında da soya sosu, miso çorbası, sebze turşuları gibi tuz oranı yüksek olan yiyecekler bulunuyor. Japon hükümeti de halkı yüksek tuz tüketimiyle ilişkilendirilen hastalıklardan korumak için halkı bilinçlendirmek, tuzlu gıdaları etkilemek gibi bazı kampanyalar yürütüyor. Bugün bahsettiklerimizi kısaca üstünden geçecek olursak son derece sağlıklı bir toplum olan Japonların bazı sağlıklı alışkanlıklarını örnek almak isterseniz ilk olarak küçük porsiyonlarda ve çok çeşitli yiyecekler tüketmeyi tercih edebilirsiniz. Yemeklerinizi yavaşça ve iyice çiğneyerek tükettikten sonra yüzde seksen bir şekilde doyduğunuz zaman, yani tam olarak doymadan sofradan kalkmayı deneyebilirsiniz. Protein ihtiyacınızı balık ve deniz ürünleri gibi sağlıklı kaynaklardan karşılayabilirsiniz. Matcha ve yeşil çayı olabildiğince rutininize dahil edebilirsiniz. Hazır tatlılar tüketmek yerine tatlı ihtiyacınızı karşılamak için meyveleri tercih edebilirsiniz ya da evde az şekerli ev yapımı tatlılar yapabilirsiniz. Bugün çok ilgimi çeken bu konuyu sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Uzun bir süredir bu kanalda uzun içerik çekmiyordum. Eğer burada görmek istediğiniz başka bir video konusu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.